YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ameliyat aşamamı anlatacağım. T iki T üçte menenjial kitle, menenjial tümör genelde iyi huylu olurmuş. Bir ameliyat oldum. Bu ameliyat sürecimi, ameliyattan sonra neler yaşadım, ameliyattan sonra neler yaptım bunları anlatmak istiyorum sizlere. Doktorum ne dedi? Hatırlayabildiğim kadarıyla aklıma gelen Aralık'ta ameliyatımı oldum. Beyin cerrahi muayene oldum. Ameliyatımı oldum dokuz Aralık'ta. dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte ameliyatımı oldum. Ameliyat olduktan sonra, ameliyattan geldikten sonra bana hemovak diren takılmıştı. Ameliyat öncesi aşamayı biraz anlatayım size. Ameliyat aşaması şöyle oluyor. Zaten üstünde hiçbir şey kalmıyor. Hiçbir şey kalmadan giyiniyorsun. Sana bir gömlek giydiriyorlar. Sonra başına bir bone takılıyor. O şekilde ameliyathaneye iniyorsun. Ameliyathane hiç gittiniz mi bilmiyorum ama ameliyathane buz gibidir. Onun bir derecesi vardır. Üşütür seni. O derecede olunması istenir. Sıcak bir ameliyathane hiçbir zaman olmaz. Buz gibi bir ameliyathaneye gidiyorsun. Şimdi ben orada hani ameliyathane hemşiresi de olduğum için hani o hazırlık aşamasını izleyeceğimi beklerken ben hemen uyutuldum. Öyle beklemedim bile. Hemen uyutuldum. Zaten sedyede uyutuluyorsun. Uyutulduktan sonra yüz şöyle yüzüstü çevrildiğin için e, seni önce uyutuyorlar hızlıca, sonra çevirip pozisyonu veriyorlar falan. O şekilde olduğu için ben ameliyathaneye girer girmez uyutuldum. Ameliyat esnasında hiçbir şey hissettim mi? Hayır, kesinlikle hiçbir şey hissetmedim. Hiçbir şey duymadım. Hiçbir ağrı, acı, hiçbir şey duymadım. Yatağıma gelinceye kadar hiçbir şey duymadım. Hiçbir rahatsızlık duymadım bu ameliyatta özellikle. Çok konforlu uyudum, çok konforlu uyandım. Yani e, diğer bir, bir önceki ameliyatımda ameliyathanede ben uyandırılırken o arada bir nefes sıkıntısı yaşamıştım. Onu hatırlıyorum ama bu ameliyatında hiçbir şey duymadım. Yatağıma yatırıldığımda uyandığımı biliyorum. Ağrılar vardı sadece. Çok ağrı çektim. Her ağrı çektiğimde ağrı kesici vurdurdum. Size dipnot bilgi. Yani bu hemen ağrı kesici yapın bana. Kalçadan, işte bacaktan, kalçadan. Beni hiç kırmadılar. Sürekli ağrı kesicilerim yapıldı ama şu an o iğne yapılan yerler çok acıyorlar. Yani buna da dipnot bilgi sizlere hatırlatmak istiyorum. Böyle sürekli sürekli çok çok aşırı ağrınız yoksa hemen hemen iğne yaptırmayın derim. Yani bunlar benim yaşadıklarım. Sonra zaten antibiyotiklerim damardan veriliyordu. İşte şöyle bir sıkıntı oluyor. Damar yolun kayboluyor, tekrar damar yolu açtır. Çünkü canım acırken çıkarın tekrar takın gibi. Hani bir süre sonra damar yolun bulunmayacak ama taktılar. Her defasında canım yanarsa çıkarttırdım, tekrar taktırdım. Ameliyattan gelince aşırı derecede ağrın oluyor. Bu arada benim ameliyathanede veya ameliyattan ayırırken mi oldu artık e, herhalde nefes sıkıntım gelişmiş.
Balgam falan oluşmuş benim anladığım kadarıyla. O balgama, o nefes sıkıntısına karşı bana ilaç verdiler. Bir de Triflu diye bir cihaz verdiler. Onu yapmamı istediler. Onları falan yaptım. Ben Triflu ile ilgili ekstra bir video, anlatım videosu çekmek istiyorum. Onu ayrı çekeceğim. Onun dışında işte ameliyatın ilk ameliyat olduğum gün değil de ertesi gün hemen direkt yürüdüm. Eşime dedim yürüt. Yürümek kolay mıydı? Çok çok zordu. Bu bir sezaryen ameliyatına, bir şu batınla ilgili ameliyata benzemiyor. Bu başka. Çünkü ben bu ameliyatta olduğum için bu ameliyat çok çok başka. Ağrısı başka, postür duruşun başka, her şeyin başka. Bakın iki ay rapor verdi doktorum. Yani iki ay raporu hak eden bir ameliyat. Ciddi ciddi hala daha ağrılarım var. Şu an çalışamam. Aktif çalışamam. Düşünsenize aktif çalışacak bir durumda değil, daha bir ay var raporumun bitmesine. Eminim bir ayın sonunda daha iyi, iyi olacağımı düşünüyorum. Ciddi ciddi hemen hafif bir küçük bir iş yapayım. Hemen sırtım ağrımaya başlıyor. Şimdi bile hafif sırtım ağrıdı. Ameliyattan çıktığımda hemovak direnim vardı. Hemovak direnim artık son gün taburcu olmaya yakın. Yani ben pazartesi ameliyat oldum. Cuma taburcu oldum. O gün çıkarıldı. Birazcık minik minik kanamalarım oldu. Onun dışında çok aşırı bir sıkıntım yoktu. İşte yara yeri pansumanı yapılıyordu ara ara. İşte ee, ağrı kesiciler yapılıyor. Tedavim yapılıyor. Benim en büyük sorunum, ameliyattan sonraki en büyük sorunum, zaten hemen dediler ki bir sırt korsesi alın. Yürürken korseyle yürüyecek dediler. Benim en büyük sıkıntım ağrılar ve hareket edememekti. Yatağın içinde sağdan sola dönemiyordum, soldan sağa dönemiyordum. Sırt üstü yatıyordum. İlk gün sırt üstü yatmam söylendi. Yani yatmamam söylendi. Daha sonra yan yatabilirsin dedi. Ama yan yatmak için dönmek lazım. Öbür yana yatmak için yine dönmek lazım. Artık bunları kendi kendime, ya bir de kilolu bir bayanım, eşimin döndürmesi mümkün değil. Kendi kendime zorla döndüm, döndürdüm kendimi ve e, biraz daha biraz daha her geçen gün daha da rahatlıyordum. Eşim takıyordu korsemi ilk zamanlar. Sonra eve geldim, eşim çalışacak. Sonuçta bu korseyi ben takacağım. Bununla ilgili de kanalıma bir shorts bıraktım, bir video çektim zaten. Bunu kendi kendime nasıl taktım diye bir video çektim. Korsemi nasıl taktığımı anlattım. Beşinci günün sonunda, dördüncü gün hemovak çıkarıldı. Beşinci gün cuma günü taburcu olduk. Dediler ki bir hafta sonra pansuman yerinizi açabilirsiniz. Bir hafta sonra da dikiş aldırmaya gelebilirsiniz dediler. Bu süreçte, yani on günlük bir süreçte, on on beş günlük bir süreçte hiç kesinlikle merdiven inip çıkmayacaksın dendi. Hiç merdiven inip çıkmadım. Evin içindeydim. Sonra evin içinde hareket edeceğin zaman korseni takacaksın. Yatacağın zaman korseyi çıkaracaksın. Kesinlikle korseyle yatma dediler bana.
Dikişleri aldırmaya gittik. Dikişler alındıktan sonra hocayla tekrar konuştuk. Hoca bana dedi ki kilo vermen gerekiyor dedi kesinlikle. Bir de spor hareketleri yapman gerekiyor dedi. Bu şekilde, bu şekilde. Onlara da ayrı video çekeceğim. Hocanın bana vermiş olduğu spor hareketlerini ayrı video çekeceğim. Onları yapman gerekiyor. Kilo vermen gerekiyor dedi. Korseyi dedi bir ayın sonunda çıkarabilirsin dedi. Korseyi evin içinde takmana gerek yok artık dedi. Ama dedi bir yere giderken, dışarıdayken tak dedi. Yani evden dışarıya çıktığında tak dedi. Ama şu an ben takıyorum. Uzun süre oturacağım için, yorulduğum için takıyorum. Bir de siz görün diye taktım açıkçası. Korsesiz durur muydum? Dururdum. Bazen bir misafirimiz geldiğinde korseyi takıyorum. Daha rahat hareket edeyim diye korseyle oturduğum zamanlar olabiliyor. Kilo vermen gerekiyor. En önemli şeyiydi hocanın. İş yerinde korse takmana gerek yok dedi. Ama ben iş yerinde de korseyi yanımda götüreceğim. Çok yorulduğum zamanlar korseyi takmayı düşünüyorum. Bu süreçte ağır ev işi yapmamamı söyledi. Yatıp dinlenmemi söyledi hocam. Çok ağır işler, ağır aktiviteler yapmamamı söyledi. Daha dikkatli olmamı söyledi. Onlara falan dikkat ediyorum evin içinde. Yani çok kendim aşırı yorulduğumu hissedersem hemen dinlenme moduna alıyorum kendimi. Ağrı kesiciler, antibiyotikler verildi. Antibiyotik eve geldiğimde de oral ağızdan antibiyotik verildi. Antibiyotikleri falan bitirdim. Antibiyotik çok midemi ağrıttı. Ee, o kısım biraz sıkıntılıydı.
Ama çok yavaş.
Ağrı kesici kısmını da e, çok fazla ağrı kesici almamak için ağrı bantları aldık.
Önce dua etmek.
O ağrı bantlarını kullandık. Ağrı bantları ile ilgili de ayrıca bir video çekmek istiyorum sizlere.
Dua edelim önce. Şimdi onları yapalım.
Ağrı bantlarının ciddi işe yaradığını düşünüyorum.
Anne, anne. Tamam, şimdi yemek.
O dizime de kullandım ağrı bantlarından.
Şimdi bundan başla.
Ee, onlar çok iyi geldi. Bol bol su içmem söylendi doktorum tarafından.
Tamam.
Hareketlere yapmam söylendi.
Şimdi bundan ağrıyor.
Kesinlikle zayıflaman gerekiyor. Kabız olmaman gerekiyor. Çok aşırı öksürmemen gerekiyor dendi bana.
Şimdi kahvaltı bitti.
Bu arada e, ameliyat olduktan sonra aşırı öksürüğüm vardı hastanede.
Anne şimdi ben de bunlardan bir şey yapacağım.
Bu konuyla da ilgili kızlar bana hemen ilaç yapıyorlardı falan.
Hayır anneler yapar bu işi.
Öyle şeyler yaşadım. O öksürmekten çok korkuyordum. Sanki dikişlerim patlayacak diye korkularım vardı ki öyle bir şey olmadı zaten.
Ama ama bir beş dakika sonra kardeşim sen bebek olsan ben anne olsam.
Çok şükür sıkıntılar yaşamadım. Eğer bu video karşınıza çıktıysa bu hastalığınla nasıl tanıştım, nasıl teşhis koydurduğum kısmını bir önceki videomda anlattım. O videoyu da kanalımdan bulup izleyebilirsiniz. Ee, bu hastalık herkesin başına gelebilir. YouTube'da hemen bir aradım, bulmaya çalıştım ama yok, öyle bir hani yaşayan da yok, doktorlar da tam anlatmamış. Ben mi bulamadım bilmiyorum, literatürde mi yok bilmiyorum ama Hastalığımı tekrar anlatayım. T iki, T üçte menenjial kitle. Kitle alındı. Ağır bir ameliyattı. Çok ağır bir ameliyattı. İşte işte ağır bir ameliyat geçirdim. Şükür. Şimdi iyiyim. İnşallah kimsenin başına böyle bir hastalık gelmez. Ben artık burada videomu sonlandırayım istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.